Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. iki bin yirmi üç bursluluk sınavı başvuruları başladı. Başvurunuzu yirmi dokuz Mayıs on altı Haziran tarihleri arasında yapabilirsiniz. Bursluluk sınavı başvurusuyla ilgili üç adımda başvuru nasıl yapılır? Bununla ilgili bir videoyu kanalımızda paylaştık. Onu mutlaka ama mutlaka izleyin. Bursluluk sınavını başvurusunu zor kılan en önemli şey ek bir belgesini doldurmaktır. Zaten başvuruyu zor yapan kısım da burasıdır. Burada sizin sınava girip giremeyeceğinize karar veriliyor. Ek bir belgesinde yıllık kişi başı geliri kırk altı bin liradan fazla olan öğrenciler sınava giremiyor, düşük olan öğrenciler girebiliyor. Eğer ki burada bir yanlışlık yaparsanız, bursunuzu kazansanız dahi alamama gibi bir durumla karşı karşıya kalıyorsunuz. Şimdi ek bir belgesi nasıl doldurulur ve ek bir belgesinde sizden istenen dört adet ek belgeler nasıl tamamlanır, bunları sizlere detaylı olarak anlatacağım. İlk olarak sizin yıllık gelirinizi belgelendirmeniz gerekiyor. Memursanız, işçiyseniz, emekliyseniz, serbest meslek sahibiyseniz ya da bir esnafsanız bu gelirlerinizi belgelendirmeniz lazım. İlk olarak aslında belgelendirme memursanız, emekliyseniz veya asgari ücretli ya da sigortalı çalışan biriyseniz gelir belgenizi E-Devlet'ten alabilirsiniz. Nasıl alabilirsiniz? Hemen onu göstereyim size öncelikle. E-Devlet'e giriş yaptığınızda şurada merhaba yazan yere S G K hizmet dökümü yazıyorsunuz. S G K hizmet dökümü yazdığınızda hemen karşınıza dört A, dört B ve dört C diye üç tane seçenek gelecek. Burada gördüğünüz gibi dört A tescil, dört B tescil, dört C tescil. Eğer işçiyseniz, memursanız, emekliyseniz bu üçünden bir tanesinin altında sizin hizmet dökümünüz çıkacak. Ve burada iki bin yirmi iki yılında ne kadar gelir elde ettiğinizi göreceksiniz. İşte o toplam gelirinizi gelip şuradaki alana yazacaksınız. İşte bu alana yazacaksınız. Bu alana yazdığınızda, toplam gelirinizi bu alana yazdığınızda zaten her şey bitmiş olacak. Sonra E-Devlet'ten almış olduğunuz o belgeyi de bu başvuru ek bir formunun arkasına koyup, koyup okul idaresine götüreceksiniz. Eğer eşi, yani başvuru yapan kişinin eşi çalışıyorsa o da aynı şekilde belgesini oradan alacak. Ama hocam benim babam, annem serbest meslek ya da esnafsa ben ne yapacağım hocam diyeceksiniz. Onlarda da bakın serbest meslek sahibi ise esnafsa vergi dairesinden alacağınız bir kağıtla yapacaksınız. Esnafsa zaten iki bin yirmi iki yılı vergi matrahı diye bir şey var. O belgeyi alacaksınız. Hocam benim hiç gelirim yok diyorsanız muhtarlardan bunu onaylatabilirsiniz. Alttaki geliri yok kısmını, yani imza kısmını, şurayı şu kısma muhtardan bir mühür alarak bunun geliri yoktur diyebilirsiniz. En çok yapılan hatayı birazdan bahsedeceğim. Bu yüzden birçok öğrencinin başvurusu geçersiz sayılıyor. Hemen baştan başlayalım. Bunu babası dolduracak bu formu ya da annesi dolduracak. Babasının doldurduğunu varsayalım. İsmini yazdık. Öğrenciye yakınlık derecesi babası yazdık. Velinin işi ve iş yeri adresini yazdık. İşte buradaki velinin geliri kısmına biraz önce bahsettim. E-Devlet'ten belgemizi alırız. iki bin yirmi ikinin toplamını buraya yazarız. Ya da e, serbest meslek ya da vergi dairesinden bir e, esnaf çalışansak vergi dairesinden alınan toplam iki bin yirmi iki matrahını buraya yazdık. Eşi çalışıyorsa yazdık. Bunun haricinde eşinin ve kendisinin haricinde bir kira geliri varsa, bir yerden resmi bir geliri varsa, örneğin kişi hem çalışıyor hem emekli maaşı alıyorsa buraya onu da yazacak. Resmi gelirlerinizi yazdınız ve üçünü topluyorsunuz. Velinin geliri, eşinin geliri, diğer gelirini topluyorsunuz ve buraya yazıyorsunuz. yüz yirmi bin lirayı yazdınız. Ve bunun yanına velinin bakmakla yükümlü olduğu kişiler yazıyorsunuz. Bu evde bir baba var, bir eşi var babanın, iki tane de çocuğu. dört kişilik bir aile olduğu için yüz yirmi bini dörde bölüyoruz ve burada otuz bin çıkıyor. Şurada çıkan rakam kırk altı bin liranın altındaysa bu öğrenci sınava girebilir demek. En çok yapılan hata şu: benim buradaki gelirim ne kadar düşük olursa bana burs çıkma ihtimali o kadar artar diye düşünüyor velilerimiz bazen. Yanlış. Şurada çıkan gelir bir T L de olsa, kırk beş bin lira da olsa, yüz lira da olsa hepsi aynı. Bu sizin sınava girip girmeyeceğinize karar veriyor. Sınavı kazanmanıza yapacağınız netlerin sayısı belli oluyor. Yani ben on bin yazdım, birisi kırk bin yazmış. E, o ben daha erken, daha kolay kazanabilirim. Böyle bir şey yok. Şimdi bunu doldurduk. Hemen geldim filanca ortaokulu, filanca sınıfı, filanca oğlu, filanca numaralı, filanca öğrencinin iki bin yirmi üç yılı bursluluk sınavına girmesini istiyorum dedik. bir. Yetkili kişi kurumlardan alınan maaş belgesi, gelir durumu. Bunu biraz önce söyledik. E-Devlet'ten ya da vergi dairesinden, muhtarlıktan bunları halledebiliriz dedik. Aile üyelerinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartları. Bu normalde okulda, e-okulda bu bilgiler mevcut. Yani sizin annenizin, babanızın, kardeşlerinizin T C'si zaten okulda var. Bazı okullar istemiyor ama bazıları isteyebiliyor. Her ihtimale karşı siz şurada herkesin karşısına T C kimlik numarasını da yazarsanız hiçbir sıkıntı olmadan şu ek belgeyi, ikinciyi almadan da gidebilirsiniz. Velinin bakmakla yükümlü olduğu biri varsa, örneğin hocam bizim evde babaannem de kalıyor. Tamam kalıyor ama siz ona resmi olarak bakıyor musunuz, bakmıyor musunuz? Resmi olarak bakıyorsanız buraya yazacaksınız ve ona resmi olarak baktığınıza dair kağıdı da bunun ekine koyacaksınız. Velinin yararlanacağı kontenjan bilgisi. dört beş farklı kontenjan var. Öğretmen çocuğu, kanunla hak tanınan çocuklar, bulunduğu yerde okul olmayan çocuklar, diğer çocuk ve depremden etkilenen çocuklar. Bunlarla ilgili de belgenizi alacaksınız. Öğretmen çocuğuysanız babanızın okulundan bir kağıt alacaksınız. Kanunla hak tanınan çocuksanız onunla ilgili belgenizi. Depremden etkilenen on bir ildeki bir öğrenciyseniz bunlarla ilgili okulunuza sorabilirsiniz. Ben depremden etkilenen bir öğrenciyim, hangi belgeyi getirmeliyim diye onlar size bu konuda bilgi verecektir. Unutmayın. En önemli kısım bu ek bir belgesini doğru doldurun. Eğer yanlış doldurursanız bursluluk sınavınıza girseniz dahi, kazansanız dahi alamama hakkıyla karşı karşıya, alamama durumuyla karşı karşıya kalırsınız. Bir de yalan beyan vermiş olduğunuz için bu size bir sıkıntı doğurabilir sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. Umarım faydalı olmuştur. Bursluluk sınavı başvurunuzu yapmayı unutmayın. Son yılların en kolay sınavı olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.